Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte kesirlerde denklik konusunu pekiştireceğiz. Umarım size atmış olduğum dosyanın çıktısını almışsınızdır. Gördüğünüz üzere burada dört adet eşit büyüklükte daire bulunmaktadır. Ve dairelerin her biri kendi içerisinde eşit parçalara ayrılmıştır. Birinci dairemiz iki eşit parçaya, ikinci dairemiz dört eşit parçaya, üçüncü dairemiz altı eşit parçaya ve son olarak dördüncü dairemiz ise sekiz eşit parçaya ayrılmıştır. Sizlerden ricam bu daireleri makas yardımıyla dikkatlice kesmeniz ve dilimlerine ayırmanızdır. Bu daireler bizim pizzalarımız olacaktır. Daireleri kesip dilimlere ayırdıktan sonra dilerseniz boyalarınızla, dilerseniz renkli el işi kağıtlarıyla pizzalarınızı tasarlayabilirsiniz. Size örnek olması için kendi hazırladığım pizzalarımdan bir tanesini göstermek istedim. Şimdi sıra sizde. Videoyu durdurun ve kendi pizzalarınızı hazırlayın. Pizzalarınızı hazırladıktan sonra videoyu izlemeye devam edin. Evet çocuklar, benim pizzalarım hazır. Ben pizzalarımı önüme bu şekilde dizdim ve yanlarına kesirlerimi yazacak olduğum kağıtları yerleştirdim. Şimdi siz de benim gibi pizzalarınızı dizin ve yanlarına kesirleri yazacağınız kağıtları yerleştirin. Şimdi sırayla pizzalarımızı yiyeceğiz ve yediğimiz pizza miktarlarını kesir cinsinden ifade edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci pizzamla başlıyorum. Birinci pizzam iki dilimli bir pizza. Biz payda kısmına daha önceden de öğrendiğimiz gibi neyi yazıyorduk? Toplam dilim sayısını. O zaman toplam kaç dilimimiz var? İki dilimimiz. O zaman payda kısmına iki yazıyoruz. Ben iki dilimlik olan pizzamın bir dilimini yersem üst kısma kaç yazmam gerekiyor? Evet, bir. Yani ben birinci pizzamın bir bölü ikisini yemiş oldum. Gelelim ikinci pizzamıza. İkinci pizzamız toplamda dört dilimden oluşmakta. dört dilimden oluşmaktaysa ikinci pizzamız, payda kısmına kaç yazmam gerekiyor? Evet, payda kısmına dört yazıyoruz. Ben dört dilimlik olan pizzamın iki dilimini yersem Pay kısmına kaç yazmam gerekiyor bunun? Evet. iki yazmam gerekiyor çünkü iki dilimini yedim. O zaman dört dilimlik pizzamın iki dilimini yemişsem iki bölü dört oluyor. Gelelim üçüncü pizzamıza. Üçüncü pizzamız altı dilimli bir pizza. O zaman payda kısmına kaç yazıyoruz? Toplam dilim sayısı yani altı. Ben altı dilimlik pizzamın üç dilimini yersem bunun kesirsel ifadelendirmesi nasıl olur? altı dilimlik pizzamın üç dilimini yedim. Evet. üç yazıyoruz pay kısmına. Yani altı dilimlik pizzamın üç dilimini yersem üç bölü altısını yemiş olurum. Ve geldik son pizzamıza. Son pizzamız sekiz dilimli bir pizza. O zaman payda kısmına kaç yazmam gerekiyor? Evet, toplam dilim sayısı yani sekiz. sekiz dilimlik pizzamın dört dilimini yersem bir, iki, üç ve dört. Bu pizzamın yediğim, yediğim kısmını kesirsel olarak ifade ederken pay kısmına kaç yazmam gerekiyor? Evet, yediğim dilim sayısını yani bir, iki, üç, dört yazmam gerekiyor. O zaman sekiz dilimlik pizzamın dört dilimini yersem dört bölü sekizini yemiş olurum. Peki çocuklar, siz bir şey fark ettiniz mi? Farklı sayıda dilimler yedim ama her pizzamdan yediğim miktar aynı. Her pizzanın yarısını yedim. Demek ki bir bölü iki, iki bölü dört, üç bölü altı ve dört bölü sekiz aynı şeyi ifade ediyor. Evet çocuklar, gördüğünüz üzere her pizzadan yediğim miktar aynı. O zaman bu kesirlerin hepsi aynı kesri ifade ediyor diyebiliriz. Dolayısıyla aralarına eşittir koyma hakkına sahibim. Birbirine eşit olan bu kesirlere biz denk kesirler diyoruz.
Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.